Evet, böyle güzel bir tunik görüyorsunuz arkadaşlar. Tuniğimiz, bakalım öncelikle fiyatı ne kadarmış? Fiyatı yedi yüz T L, elli iki beden. Yaka kısmı gömlek yakası tarzında ve boydan düğmeli. Gördüğünüz gibi gizli düğmeli. Hemen kollarını göstermek istiyorum. Kolda tek düğme kullanılmış. Şöyle. Fiyatını tekrar söylüyorum arkadaşlar. yedi yüz T L. Kot ceket giymeyi sevenler için bu gördüğünüz kot ceket şu anda indirimde. Bakalım X small beden altı yüz T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kot ceketin fiyatı altı yüz T L. Böyle bir gömlek görüyorsunuz. Ön tarafında küçük böyle minnak işlemelerin olduğu, çiçek desenlerin olduğu güzel bir gömlek. Gömleğimizin yaka kısmı bu şekilde ve şu anda kırmızı etiketle indirimde dört yüz elli T L'ye düşmüş arkadaşlar. Gömleğimizin sadece ön kısmında böyle işleme deseni bulunmakta. Kol uzun ve kol ucunda lastik kullanılmış. Boydan düğmeli. Fiyatını tekrar söylüyorum. dört yüz elli T L, kırk altı beden. Tunik giymeyi sevenler için böyle güzel bir tunik görüyorsunuz arkadaşlar. Tuniğimiz boydan düğmeli. kırk beden. Hemen fiyatını söylemek istiyorum. yedi yüz T L. Kol ucunda tek düğme kullanılmış. Gördüğünüz gibi gizli düğmeli. Gayet hoş bir ürün. Şu anda fiyatı yedi yüz T L. Kot etek giymeyi sevenler için güzel bir etek görüyorsunuz arkadaşlar. Uzun bir etek ama önde güzel bir derin yırtmaç bulunmakta bu eteğin. beş yüz elli T L'ye düşmüş. otuz sekiz beden. Böyle boydan çekiyorum. Evet, beş yüz elli T L fiyatı. Güzel bir mont görüyoruz arkadaşlar. X large bedenmiş. Ben şöyle gösteriyorum. Kollar bu şekilde. Önden fermuarı var mı diye baktım ama sadece böyle küçük düğmeleri varmış arkadaşlar. X large beden. Hemen fiyatına da bakalım. Fiyatı bin sekiz yüz T L. Şöyle de göstereyim sizlere. Hırka giymeyi sevenler için böyle güzel bir hırka indirimde şu anda sekiz yüz T L fiyatı. üç X large beden. Hırkamızın böyle boydan düğmeli. Yanlarda cepler var mı bakalım. Yanlarda cepler yok ama her iki yanlarda küçük küçük minnak böyle yırtmaç bulunmakta arkadaşlar. sekiz yüz T L fiyatı şu anda indirimli bir ürün. Yelek giymeyi sevenler için böyle bir uzun yelek görüyorsunuz arkadaşlar. Yeleğimizin önde üç tane böyle sarı iri düğmeler bulunmakta. Her iki yanlarda cepler mevcut. Boy olarak uzun triko bir yelek. Fiyatını maalesef söyleyemeyeceğim çünkü fiyat etiketi kopartılmış.
üç X large beden. Harika bir ceket indirimde şu anda. Bakalım öncelikle fiyatına. Fiyatı bin iki yüz T L'ye düşmüş. X large beden. Ceketimizin böyle önde iki düğmesi bulunmakta. Belinde ise böyle bir kemeri var arkadaşlar. Uzaktan gösteriyorum. Gayet şık bir ceket şu anda indirimde. Güzel bir siyah gömlek indirimde şu anda arkadaşlar. Small beden altı yüz T L'ye düşmüş görmüş olduğunuz gömleğin fiyatı. Gömleğimizin kol bu şekilde biraz salaş, boydan düğmeli, small beden demiştik. Fiyatı altı yüz T L'ye düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle indirim serisi arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz tunik şu anda indirimde üç yüz pardon dört yüz T L'ye düşmüş, kırk sekiz beden. Hemen şöyle yan tarafa geçiyorum. Gömlek görüyorsunuz indirimde olan üç yüz altmış T L, kırk altı beden. Yine hemen yan tarafa geçiyorum. Elbise uzun bir elbise arkadaşlar. Kol uzun ve kol ucu lastikli. altı yüz elli T L'ye düşmüş, kırk dört beden. Evet, böyle Elsiva'da şu anda çok güzel indirimler var. Bilginiz olsun. Elbiseler, tunikler, hırkalar, özellikle elbiseler demiştik. İndirimde gayet güzel indirimler var. Mutlaka değerlendirin. Bu fırsatı kaçırmayın. Böyle çok güzel bir hırka gördüm arkadaşlar. Hırkamızın hemen ön kısmında böyle bir iç tarafta düğmesi, yine böyle simli, böyle farklı bir şeyle tutturulmuş. Gayet hoş bir ürün. Medium beden. Fiyatına bakalım hemen. yedi yüz T L'ymiş bu görmüş olduğunuz hırkanın fiyatı yedi yüz T L. Hırkamızın kol uçlarında ve belde böyle lastik kullanılmış. Gayet hoş bir ürün. yedi yüz T L fiyatı. Evet, indirimli ürünler arasında böyle güzel bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Gömleğimiz iki yüz elli T L'ye düşmüş. Her iki yanlarda cepler mevcut. Önde ise böyle iri düğmeler kullanılmış boydan. Kollar uzun. X small beden. Şöyle gösteriyorum kolları. Kolda böyle iri düğmeler kullanılmış. iki yüz elli T L fiyatı. Evet, indirime giren ürünler arasında böyle güzel bir tunik görüyorsunuz arkadaşlar. dört yüz T L'ye düşmüş görmüş olduğunuz tuniğin fiyatı, kırk sekiz beden. Kollar uzun ve kolda tek düğme kullanılmış. Yine bel kısmına kadar küçük düğmeler kullanılmış. Gayet hoş bir ürün. Şu anda indirimde dört yüz T L fiyatı. Böyle önde ve kollarda fiyonk şeklinde kurdalesi olan Güzel bir hırka var arkadaşlar Elspa mağazasında. sekiz yüz T L fiyatı. Hırkamızın önde böyle küçük düğmeler kullanılmış. Belde ise küçük ebatta bir lastik mevcut. Yine kollarda da aynı ebatta lastik kullanılmış. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, hem kollarda hem ön kısmında böyle fiyonkları var. sekiz yüz T L fiyatı, large beden.